Ev yapıyorlar, bugün ev yapıyoruz. Gördüğünüz yastıklarla ev yapacağız. Şimdi arkadaşlar şu yastığı alıyorsunuz. Yatıyorsunuz. Şaka. Allah. Böyle üstünü kapatmak için. Örtüyle kapatırsan dümdüz olamaz. Bir dümdüz olsun diye böyle yapıyorsun. Diğer yastığı da. Şu anda sürpriz bir ev olacak. Allah ben şu yastığı alayım. Yastık. Yastık. Yastığı buraya koyuyorsunuz. Bu ne içinse böyle çıkıp televizyonu izlemek için böyle. Bizim örtü nerede? Dozar. Arkadaşlar ben hemen Arkadaşlar hemen ben bir şey alıp geliyorum.
Biraz sonra yıkayacağım seni, tamam mı?
Arkadaşlar örtüm tamam. Ne bileyim ben.
Bilmiyorum anneciğim.
Madem bana kimse güvenmiyor, ben de bunu küstüme atıp
Ne demek istedin?
Öyle mi demek istedin?
Sağ ol. Neyi kızım?
Dur bakayım. on dört kırk bir.
Ab, ab- ablam şey dinlerken, şey, e, televizyon izlerken izleyemezsin.
Annem.
on dört kırk bir. Arkadaşlar örtüyü şöyle sermem gerek.
Yoğurt var mı?
O yüzden ucunu bulmam gerek. Nerede ucu? Birincisi burada, ikincisi de burada galiba.
Ömer amcam da yatıyor.
Diğer türlü zaten elim kopardı arkadaşlar. Şuna. Uy, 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 uy.
Sus. Kapa çeneni. Koparırım o dilini.
Hayır. altmış altıncı bölüm değil mi?
Peki o zaman.
Sezon finali değil mi bu? Abla.
Bak.
Arkadaşlar şöyle çok dikkatli olmam gerek. Her an devrilebilir. O yüzden şöyle. Arkadaşlar evimiz hazır. Hatta şöyle bir ev. Arkadaşlar içine giriyorum. Allah. Öldü. Allah rahmet eylesin. Hadi arkadaşlar. Şöyle. Şimdi biz bunun içine aksesuarlarla doldurmak istiyorum ama. Bismillah. Arkadaşlar şuraya da biraz süs gerek. Şaka ne süsü?
Bu ne?
Yastık koyacağım. Şu yastık iyi.
Allah'ım bu ne?
Evet.
Bu ne?
Şöyle evimiz.
Allah anne ne sen sor ne ben söyleyeyim. Allah rızası tek açıklaması bu.
Evimiz hazır değil.
Giray'ın ofisinde çalışan bir çocuk çaldı.
Bu kapısı daha.
Dinlediğim gösteriden bir Bunlar.
İçi daha aksesuarlarla. Bu on beş dakika.
Eyvah.
on beş dakika dedim, yirmi beş dakika olmuş.
Bunlar. Ay
Arkadaşlar.
Sus Ömer sus. Anne. Biz şimdi ne yapacağız sen onu söyle.
Arkadaşlar bugün benim gösterim var.
Bilmiyorum, bilmiyorum. Benim, benim oğlum karıştırması.
Dandire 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 dandire.
Ne alaka dışında evimde.
Neyse. Arkadaşlar hangi aksesuar olabilir? Ben şu oyuncaklarımdan koyabilirim. Bir sürü var. Bakın. Şöyle bence bakın. Şu kar küresi yakışır. Şu.
Hemen bunu atalım şöyle. Ana sallam. Sallandı diye. Ana benim kafa kopmuş. Benim kafam yok. Özay, Hanife, Asya, Asil. Ve Allahu Ekber, Allahu Ekber. Arkadaşlar ben hemen oyuncak seçip geliyorum. Evet arkadaşlar. Uzun uğraşlar sonucu şimdi alalım sürpriz. Arkadaşlar gidiyoruz.
Canı sıkılmıştır, başka bir yerde ezmek isteriz.
Bir tane süper kahraman.
Ben sizi bırakabilirim ya.
Sana zahmet olmasın.
Canım ne zahmet.
Arkadaşlar giriyoruz.
İyi tamam. Çınar hadi sen de bizimle gel. Aa, yok.
Bam. Görünmüyor arkadaşlar. Hemen şöyle kamerayı şöyle yaptık. Yatarak almam gerek. Çünkü çok dar. Arkadaşlar bu kimindir? Düşünürüz, Spider-Man. Ve daha oho Spider-Man'le ilgili daha çok şey var. İki Spider-Man eldiveni var. Bir bu. Bir de bu. Bir daha maske. Bir daha maske. Bir daha, Allah gösteremiyorum. Bir daha. Üh. Ayağı kopmuş Spider-Man var. Arkadaşlar bu Spider-Man. İki ayağı da kopmuş Spider-Man. Ah. Anam. Ölüyorum burada. Hemen ben şunu takıyorum. Ee, şöyle takılıyor. Evet. Evet. Aynen. Aynen. Tamam, bunlar buraya nasıl sığacak ama? Arkadaşlar bakın Spider-Man. Arkadaşlar ben bir türlü sığdırmayı bulayım. Arkadaşlar yani nasıl yapacağımı bilmiyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Düt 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 düt.